Onun için şunu söyleyeyim. Şimdi daha Ticaret Odası seçimlerine belki bir yıl, bir buçuk yıl varken Erzurum'da sanki mevcut olanlar, mevcut Ticaret Odası Başkanı görevlerini harfiyen yerine getirmiş, çok çok iyi yapmış da sıra bir başkasına, bir başkalarına gelmiş gibi daha bugünden Erzurum'da Ticaret Odası'nın seçimleriyle ilgili başkanlığını açıklayan isimler var. Bugünden ben Ticaret Odası'nın önümüzdeki yıl yapılacak seçimlerinde adayım diyen, ben bu işi daha iyi yaparım diyen birileri var. Biz de biliyoruz ki Erdal Codur, Erzurum'da biz bu işi çok çok iyi başaramıyoruz ve beceremiyoruz.
Evet.
Kotaramıyoruz bu işi, yapamıyoruz biz bu işi. Neden yapamıyoruz?
Evet.
Ne sayarsan say. Sosyolojisine bak olmuyor, psikolojisine bak olmuyor, kanununa bak olmuyor, yönetmeliğine bak olmuyor, görevlerine bak olmuyor. Biz bu işi yapamıyoruz. Şimdi Erzurum'da bir iş adamı, bir iş adamı çıkmış daha bugünden açıklama yapıyor.
Bizim işimiz değil abi. S T K bizim işimiz değil.
Resmi var mı o iş adamı arkadaşımızın? İdris Nardemir, Nardemir değil, Akdemir'miş. İdris Akdemir'miş bu arkadaşımızın adı. Bilmiyorum daha önce gördün mü, tanıyor musun? Ben Nardemir olarak biliyorum, Akdemir'miş.
İdris, İdris Bey e, Erzurumspor yönetimindeydi.
Bu genç arkadaş...
Geçtiğimiz dönemki yönetiminde.
Doğrudur, doğrudur.
Şimdi var mı yok mu bilmiyorum ama geçen dönem vardı.
Erzurum'un, Erzurum'un tabii biz ne iş adamı düşmanıyız ne zengin düşmanıyız. Öyle mi? Biz iş adamlarımızın da zenginlerin de yanındayız. Şehre faydası olan herkesin önünde önümüzü iliklemesini de biliriz. Ama bu arkadaşımız kendini zengin iş adamıymış.
Evet.
Bilmiyorum ne zaman zengin oldu, tarihçesini de bilmiyorum. Ben Erzurum zenginleri arasında mıdır onu da çok iyi bilmiyorum yani. Çünkü benim tanıdığım da bir isim değil. Ben bu şehirde elli yıldır, ailem iki yüz elli yıldır yaşıyor. Ne zaman gelmiş, nasıl zengin olmuş, parayı nereden bulmuş? Bunlar beni çok da ilgilendirmiyor ama bunları da sormak da gerekiyor.
İlgilendirmedi. Evet.
İncelenmesi, araştırılması ve irdelenmesi gereken konular aslında. Ama bu İdris Nardemir, pardon Akdemir arkadaşımız daha şimdiden ticaret odasına <coughs> başkan adayı olduğunu, ticaret odasını kendisinin çok daha iyi yöneteceği şeklinde bir iddiayla çıktı. Herhalde diyorum dünyada moda oldu bu. İşte bir önemli bir dünyanın önemli iş adamlarından birisi olan Trump'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olması gibi, e, devamında e, efendim Elon Musk'ın bakan olması hareketle ya da Acun Ilıcalı'nın işte Fenerbahçe Başkan Yardımcısı olması durumundan hareketle, bu da eski İtalyan Başbakanı, hatırladıklarımı söylüyorum, Berlusconi'nin İtalya'nın evet başkanı, İtalya'nın başbakanı olmasıyla da gönderme yapıyorum.
Evet. Milan'ın başkanı Berlusconi.
Herhalde bu İdris Akdemir kardeşimiz de parayla alakalı bazı işleri paranın çözdüğünü zannederekten daha bugünden ticaret odasıyla ilgili bir başkanlık açıklaması yaptı. Tabii ki yapabilir mi? Yapabilir. Olur mu olamaz mı? Onu ben pek bilmiyorum ama bu tür şeyler için erkek, erken olduğunu, Erzurum'da uçak seferlerini düzenletecek bir güçte olmayan bir şehirde beni başbakan, beni bakan yapsan ne olur Erdal Codur?